Yedi dokuzundaki tarihinde, ertesi günkü iki sınavım için yoğun bir çalışma temposu içerisinde gece saat bir sularına kadar ders çalışıp bu çalışmamın yeterli olacağını düşünerek yatakhanenin alt katındaki koğuşuma indim. Rutin uyku hazırlığından sonra duamı okuyarak yattım. Fakat birkaç saniye sonra üç kez düşeceksin diye bir ses duydum. Odamız yirmi kişilik bir odaydı. Üst ranzada yatıyordum. Bu sesi duyunca ürperdim. Yatağımda doğrulup bakındım ama çıt ses yoktu. Biri sayıkladı herhalde diye düşündüm. Lakin duyduğum bayan değil, yaşlı bir erkek sesiydi. İçimdeki ürpertiyi kovmak için tekrar dua okudum ve uyumuşum. Rüyamda çatıdan çatıya zıplıyorum, durmadan uçuyorum. Ben uçmaya devam ederken birden kendime geldim. Hastane bahçesinde tekerlekli sandalyede oturuyor ve rüzgarın tenime işleyişini hissediyorum. Bu anlık görüntüden sonra tekrar uçmaya devam ettim. Kendime iyice geldiğimde ise hastahanede bir odada kolumda serum, başında doktorlarla uyandım. Ben rüyada uçmanın dozunu kaçırıp gerçek hayatta tepe taklak beton zemini boylamışım. Netice beyin kanaması. Birkaç günlük tedavinin ardından evde gözlem altında olma şartıyla taburcu edildim. Nitekim duyduğum o ses, bana düşeceğini haber veren kimdi? Bunu hiç öğrenemedim.